Lan! C dört var, dikkat et, C dört var.
Hasittir, kaç kaç.
Lan lan gir içeri gir.
O da.
Çekil önünde.
<laughs> Sen mi kurdun lan C dördü?
Ulan ben at dedim, bu kadar yakına geliyor mu bu ya?
Çok fazla bunun etki alanı ya. Dedik ya.
Aa, ben dibindeki adamlar attı onu da.
O, o öyle atmalı değil oğlum.
Ana. Hadi ya.
O koyup kaçacaksın onu.
Onu koyup kaçacaksın onu.
Aa, ne bileyim ya.
E sana dedik koyacaksın kaçacaksın diye.
Ben evin içindeydim, bana bir şey olmaz.
Ben de kiti basamamışım.
Lan evin içi geçti, bizi bile öldürdün.
<laughs> Yuh. Bu C dört neymiş ya?
Oğlum e- evin dışındakini bile öldürüyor. Yakındaysan.
Hadi canım. Neyse.
Çok etkili. Menzili çok geniş onun.
A- acıyla tecrübe oldu arkadaş.
Ben de kiti basamamışım ya.
<laughs>
Son saniyede kalktım herhalde.
<laughs> Ben de diyorum nasıl öldü, evin içinde patlamasını bekliyor. Desenize arkadaş, evin içine bile etkiliyor.
Sana ne dedik? Basacaksın, kaçacaksın. Sakalımız da yok arkadaş, dinletemiyor.
O zaman bu daralmalar ufaldığında bir işe yaramaz ki.
Yaramaz. Oğlum siz Suat'ın videolarını izle zaten.
Vallahi
Suat arabaya yapıştırıyor. Sonra
Ha.
hmm, evet.
dalıyor son daralmadan.
Hadi ya.
<laughs> Manyak.